Merhabalar arkadaşlar. Sude bugün bisiklet sürmek için caddeye çıkıyor. Evet, yolun kenarındayız. Evet, Bolu'dayız. Bolu'nun meşhur caddesi burası.
Ben geliyorum.
<laughs>
Ben geliyorum.
Huhu! Kız ezeceksin milleti. Evet Sude, nasılsın?
İyiyim. Şimdi
Fark ettiniz.
Evet.
Sude'cim montunu giyer misin? Bak çok üşüdün.
Ya hayır.
Neden?
Hayır. Çünkü terledim.
Sude'cim montunu giy.
Ya terledim.
Kızım, kızlarla birlikte geziyoruz. Sare skuterını sürüyor.
1, 2, 3.
Sude bisikletini sürüyor. Bura Bolu'nun meşhur caddesi, İzzet Baysal Caddesi. Belediye önü başlangıç noktası. Şöyle göstereyim ben size. Büyük camimiz var burada. Bolu Belediyesi var. Bankaları var. Köroğlu anıtı var. Böyle devam ediyor.